Yarım kilo barbunyayı 10 dakika haşlayın. Yarım çay bardağı zeytinyağında bir tane rendelenmiş soğanı kavurun. Bir dolu tatlı kaşığı domates salçası atın ve kavurmaya devam edin. Küçük birer patatesi ve havucu küp küp doğrayın ve 3-4 dakika kavurun. 2 diş sarımsağı iri şekilde doğrayın. 2 tane kabuksuz domatesi ekleyin. Barbunyaları dökün. Karabiberini, 1 silme tatlı kaşığı şekeri ve tuzunu atın. Kaynamış suyu dökün. Arada karıştırarak ve gerekirse su ekleyerek 40-45 dakika boyunca orta kısık ateşte pişirin. Suyunu bayağı çektirin. Tanelerin pişmesine bakın ve tuzunu bu aşamada kendinize göre ayarlayın. 10 dakika kenara alın. 10 dakika sonra çeyrek çay bardağı zeytinyağı dökün. Maydanoz ekleyin. Afiyet olsun.